Kolay gelsin abi.
Sağ ol kardeşim.
Sende deri kılıf var mıydı?
Var, vereyim kardeşime. Bak böyle ellilik orijinal seriler var burada. Burada otuzluklar var. yirmilik. Lan hırsız! Lan! Aykut ne oluyor? Gel lan buraya. Lan oğlum ne oldu? Nereye kaçıyorsun lan çakal?
Abi.
Polise vereyim mi seni?
Abi yok, gözünü seveyim. Çok ihtiyacım var.
Bu neyin ihtiyacı ya?
Annem çok hasta.
Oğlum kabını kaynatıp suyunu mu içirecektin anana? Bana niye yalan söylüyorsun?
Polise vermesen beni abi ne olur bak lütfen.
Bize ne oldu ya? Bu insanlığa ne oldu? Neydik biz? Ekmek çalsan karnı açtı derim. Kap çalmak nedir ya? Bir daha hırsızlık yok. Kim?
Bir daha yok abi. Sen nasıl güzel, nasıl mübarek bir insansın ya. Çok sağ ol abi.
Estağfurullah.
İsim neydi abi?
Aykut.
Nasıl mübarek isim. Allah abimden razı olsun var. Sağ ol Aykut abi.
Hadi git anne.
Çok sağ ol.
Hadi git annenin yanına. Bir daha çalma. Bir daha hırsızlık yok.
Tövbe abi, ne hırsızlığı. Sana söz. Bir daha da hırsızlık yok. Şükür Rabbime.
Canım benim ya. Ne hikayeler var ya. Abi ben bunun için de koşmazdım da. İnsanı salak yerine koyunca kafam attı.
Doğru.
Bu arada Fevzi abi nasıl bir arkaya bir döndüm, göbek önde nasıl koşuyor. <laughs> Ben bunu çağıracağım olsa ya.
Ya ne adamsın Aykut ya.
Polis polis. Ya ne polisi abi ya. Çocuk gariban çocuk ben. İyi hadi. Hadi görüşürüz. Fuat abi. Benim burada bir dükkan olacaktı. <laughs> Fevzi abi.